Dizüstü ya da masaüstü bilgisayarınızda kullanım amacınıza en uygun güç yönetimi şemasını belirlemek size pek çok avantaj sağlar. Her şeyden önce dizüstü P C'nizin pili daha çok dayanır. Diğer taraftan masaüstü P C'niz daha az elektrik tüketeceği için faturanız da kabarmaz. Windows Vista'da denetim masasından ulaşabileceğiniz güç seçenekleri penceresinde hazır üç seçenekten birini kullanabileceğiniz gibi bu seçenekleri kendi isteğinize göre özelleştirebilirsiniz de. Güç seçenekleri içindeki gelişmiş ayarlar sekmesinde uyku moduna hangi şartlar altında girileceği, uyku modundan çıkarken parola istenip istenmeyeceği ya da sabit diskin ne kadar süre sonra kapatılacağı gibi seçenekler dahilinde kendi güç şemanızı oluşturup kaydedebilirsiniz. Benzer şekilde güç düğmesine basıldığında sistemin nasıl cevap vereceği ve C P U'nun en düşük ve en yüksek çalışma aralığı da yine güç yönetimi seçenekleri arasında. Eğer hazır güç seçeneklerini değiştirmek istemezseniz tamamen sıfırdan kendinize ait bir güç yönetim şeması da oluşturmanız mümkün.